Merhaba arkadaşlar. Bugün 28 Haziran Pazar günü Galatasaray'ın transfer gündeminden sizlere bahsedeceğiz. Her gün bu programlarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Bugünkü haberlerde Mamadou Fofana. Fofana bildiğiniz gibi Alanyaspor'da oynamıştı. Henüz 18 yaşındayken gelmişti Türkiye'ye. Daha sonra Metz'e gitmişti, Fransa'ya. 22 yaşında yaptığı açıklamada adımın Galatasaray'la anılması büyük onur. Emre Akbaba çok yakın arkadaşım. Fatih Terim'e de büyük hayranlık duyuyorum. Böyle bir büyük takımla adımın anılması bana sadece gurur verir dedi. Fofana transfere yeşil ışık yaktı ve Galatasaray'a gelebileceğini açıklamış oldu. Eğer gelirse hem genç hem de kaliteli bir stopere Galatasaray sahip olmuş olacak. Bir diğer iddia, hatta gerçek diyebiliriz bunu artık, Oğulcan Çağlayan. Oğulcan Çağlayan 24 yaşında Rizespor'un futbolcusu. Oğulcan'ın sözleşmesini Rizespor tek taraflı uzatmak istese de Oğulcan buna sıcak bakmadı ve bu konuyu dava etti. Galatasaray'ın yakından ilgilendiği oyuncu dün ya da önceki gün Emre Belözoğlu'nun aradığı ve Fenerbahçe'ye davet ettiği, oyuncunun ise Galatasaray'la anlaştım, teklifiniz için teşekkür ederim dediği öğrenildi. Oğulcan Çağlayan artık Galatasaray'da diyebiliriz. Diğer yandan Galatasaray forvet alanında tek uğraştığı isim Oğulcan Çağlayan değil. Omar Niasse eskiden Türkiye'de oynamış futbolcu. Omar Niasse'a da Galatasaray talip ve onu bonservissiz olarak kadrosuna katmayı çok istiyor. Everton'da 3 maçta oynayan ve büyük verim veremeyen Omar Niasse da Galatasaray'a gelip yeniden oynayabileceği bir takımda bulunmayı çok istediğini belirtti. Galatasaray'ın transfer gündemi bu şekilde. Her gün büyük takımların ve önemli transferlerin haberini almak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz.